Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayalama derdi olmayan, çayınız demlenene kadar yapabileceğiniz, ağızda kıyır kıyır dağılan, yedikçe yedirten dereotlu poğaça tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapılışına geçelim. Gerekli olan malzemelerimiz yetmiş gram tereyağı, yarım su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, çeyrek demet dereotu, bir paket kabartma tozu, bir buçuk çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, iki buçuk su bardağı un ve kaşar peyniri kullanacağız. Uygun bir kabın içerisine sıvı yağ, yoğurt, bir yumurtanın akı, sirke, tuz, kabartma tozu ve oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağını ekleyip bir spatula ile karıştıralım. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Fakat hem sağlık hem de lezzet açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra dereotunu ekleyip karıştıralım. Unu eklerken bir anda değil de kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü kullandığınız yumurtanın büyüklüğü, yoğurdunuzun kıvamı, hatta ununuzun kalitesi bile çok önemli. Bu yüzden yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya özen gösterelim. Bir süre sonra spatulayı çıkarıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Kullandığım malzemeleri detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan yardımcı olurum.
Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca Funda ile Yemek adıyla TikTok ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hazırladığımız hamurdan bezeler yapalım. Bezelerden bir tanesini avuç içimizde bastırarak açalım. İçerisine kaşar peynirini ekleyip iki ucunu sıkıca birleştirelim. Hafifçe bastırıp yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizelim. Sizlere bir kere daha yapılışını göstermek istiyorum. Dilerseniz beyaz peynir, zeytin ezmesi veya sade de yapabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Ben bu ölçülerde toplamda on üç adet poğaça elde ettim. Hazırladığımız poğaçalarımıza yumurta sarısı sürelim.
Üzerine susam ve dereotu serpelim. yüz yetmiş beş derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Ben yirmi dakikada pişirdim fakat bu süre sizin fırınıza göre değişiklik gösterebilir. Buna dikkat edelim. Poğaçalarımız pişti. Sizlere de iç dokusunu göstermek istedim. Herhangi bir hamurlaşma yok. Kıyır kıyır olmuş. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Şimdi servis tabağımıza alalım. Bugün de sizlerle beraber dereotlu poğaça yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.